Sonunda ödevimi bitirmeme çok az kaldı. Öğretmen de acımasız gibi 20 sayfa ödev vermiş ya. Hadi bakayım şunu da birazcık yapayım. Son sayfa tamamdır. Şuraya bakın ya. Bir sürü kitap çıkardım. Bir sürü bir sürü hepsini okudum ve ödevimi yaptım. Evet, bu ödevi teslim edeceğim ve bu sınavdan yüksek not alacağım ve sonunda hayallerim olan doktorluğu kazanacağım.
Oğlum bana biraz su getirir misin?
Geldim anneciğim, geldim geldim. İyi misin, iyi misin? Nasılsın? Bugün nasılsın? Daha iyi oldun mu?
Yavrum çok susadım. Daha iyi değilim.
Tamam anneciğim, burada bekle, hemen sana su getiriyorum. Of ya, annem de çok hastalandı bu aralar. Hemen okulu bitirip doktorluk sınavlarına çalışmam gerekiyor. Anneciğim al bakalım suyun bu. İç hadi bakalım, nasıl, iyi mi? Sıcaklığı falan iyi mi?
Oo, teşekkür ederim evladım. İyi ki varsın.
Rica ederim anneciğim, sen iyi ol yeter. Ben şimdi okula gideceğim birazdan, tamam mı? Sınavım var, ödevim var, onları teslim etmem gerekiyor. Ondan sonra geleceğim, tamam mı?
Tamam yavrum tamam. Çok geç kalma. Çok hastayım.
Yok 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 anneciğim, merak etme, ben hemen arabayla gidip geleceğim ben. Merak etme, tamam mı? Dikkat et.
Tamam yavrum tamam git. Allah zihin açıklığı versin.
Tamamdır anneciğim, görüşürüz. Sen burada otur, Müge Anlı'nı izle, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz yavrum.
Tamamdır ya. Arabam da burada. Hemen şöyle arabama bineyim ve gideyim. Hadi hadi hadi, okula geç kalacağım, geç kalacağım. Hatta geç bile kaldım ya, geç bile kaldım. Olsun ama anneme iyi bakmam gerekiyor. Çünkü o çok hasta. Bir şey olmaz, öğretmen bu sefer beni anlar. Tamamdır, arabamı şöyle park edeyim ve hemen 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 derse koşmam lazım hemen. Of ya, çok kötü olacak, çok kötü çok kötü. Birazdan öğretmen umarım gelmemiştir ya, umarım gelmemiştir. Hadi hadi hadi, umarım geç kalmamışımdır, geç kalmamışımdır. Of ya, lütfen öğretmen geç gelsin, lütfen öğretmen. Allah, öğretmen gelmiş bile. Öğretmenim yerime geçebilir miyim?
Sen niye geç kalıyorsun bakalım çocuğum? Kaç gündür dersime geç kalıyorsun?
Ya öğretmenim ya, evde birkaç işim vardı, kusura bakmayın, annem çok hasta da.
Ya ne işi ya, ben bilmem işmiş falan, geç otur yerine.
Of ya, tamam ya, bir şey demeyin ya, bir şey demeyin, sanki bilerek geç kaldım. Aa amca, Eymoş, amca senin burada ne işin var, sen yaşlı değil misin burası için?
Sen bana niye yaşlı diyorsun? İnek Moni, sen nasıl geç geldin bugün?
Ya işim gücüm vardı ya, siz karıştırmayın oraya.
Ne bu gözlükler ne ya? İnekliğe mi özendin?
Ya ne ya, bir dakika, tahtayı daha yakın görmek için var bu gözlükler Eymoş, beni deli etme, senin de dönen bir şapkan var.
<laughs> Aynen.
Ya bak hala benimle dalga geçiyorlar.
Eymoş şunun papyonuna baksana, papyonuna ne kadar komik.
<laughs> Okul kıyafeti giymiş bir de.
Ya okul kıyafeti bu, okul kıyafeti. Siz niye giymediniz okul kıyafeti?
Moni'nin tipe bakın. Hocam bu nasıl öğrenci ya?
<laughs>
Ya Eymoş sen kendi tipine bak ya. Bir de karşımda dans ediyorlar. Ya oturun ya yerinize öğretmenim, şunları bir şey deyin ya. Of ya.
Oturun dedim, herkes otursun.
Of ya.
Ya tamam hocam, niye kızdınız ya, oturduk.
Moni bize yaptığın ödevleri versene madem çok çalışkansın.
Yo vermeyeceğim, gidip kendin yapsaydın. Gidip Kendin yapsaydın, hem benimle dalga geçiyorsun hem de ödevlerimi istiyorsun. Aa, Lia hoş geldin.
Öğretmenim, öğretmenim derse girebilir miyim?
Tabii ki kızım girebilirsin, otur bakalım.
Tamam, oturuyorum.
Lia hoş geldin. Ortamın atmosferi bile güzelleşti.
Aa, Moni merhaba, çok iyi olmuşsun.
Öğretmenim, Lia'nın yanına oturabilir miyim?
Ha, otur evladım, nereye oturuyorsan otur. Bir dakikaya ders başlayacak şimdi.
Lia yanına oturabilir miyim?
Otur tabii ki, otur otur.
Ya kızım inekleri niye yanına alıyorsun ya?
Ha, teşekkür ederim.
Sonra möğler falan.
Ya sen çok konuşma ya.
<laughs>
Ya Lia ya bunlar benimle dalga geçiyor.
Dalga geçmesenize. Niye dalga geçiyorsunuz ha? Eymoş baba ne oluyor?
Ne yapalım? İnek ya, ne yapalım?
Ya sus ya.
İneklik yapıyor.
Otlanıyorum kızım ben şurada.
Öğretmenim benim ödevim bitti. Bütün gece buna çalıştım. Buyurun ödevimi teslim edeyim. Siz ikiniz ödevlerinizi yapmadınız bile.
Sabaha kadar otlandın mı yoksa Moni?
Otlanmadım. Ödevimi araştırdım ve yaptım.
Tabii tabii.
Ben de ödevimi yaptım. Moni'den sonra teslim edeceğim. Siz yapmadıysanız o sizin ezikliğiniz.
Ya yapmadım, ne yapayım?
Evet. Evet. Ha, yapsaydın bir de benimle dalga geçiyorlar. Öğretmenim gördünüz mü? Hem benimle dalga geçiyorlar hem de ödevlerini yapmıyorlar.
Ödevini inceledim bu arada Moni, gerçekten tam puan hak ediyor.
Aa, ciddi mi öğretmenim? Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Oha.
Bu sınav puanına ihtiyacım vardı. Ödev puanına ihtiyacım vardı ya. Çok sağ olun ya.
Evet, sana 100 geliyorum. Senden gerçekten müthiş bir doktor olacak.
Aa, evet evet, hayalim doktor olmak. Doktor olmak benim bir hayalim arkadaşlar.
Vay be, ne güzel bir hayal.
Öğretmenim size bir gösteri yapabilir miyim?
Yap bakalım yap, ne gösterisi yapacaksın?
Hazırsanız öğretmenim başlıyorum.
Aa, oha, okula gitar getirmiş.
Ya lan, onu nereden soktun sınıfa?
Okula gitar getirmiş. Seni çabuk disipline sevk edin öğretmenim buna.
Ya koskocaman adamsın, bir de okula geliyorsun. Çık git şu sınıftan ya.
Ya hocam niye kovdunuz ya?
<laughs>
Gidiyorum ya.
Lia gördün mü?
Ya baba gitme ya.
Zaten babam niye okula geldi ki? O, Eymoş da gitti.
Öğretmenim diğer dersimiz sınavdı değil mi?
Evet, diğer ders sınav olacaksınız.
Tamam o zaman Lia hadi gel teneffüsü dışarıda oynayalım. Gel hadi.
Tamam hadi git bakalım.
Lia ödevleri yaparken zorlandın mı?
Birazcık zorlandım. Ben senin kadar çalışkan değilim.
Aa, olsun, ben sana yardım ederim. Sınav konusunda da, ödev konusunda da, ders konusunda da, bütün konularda yardım ederim.
Gerçekten mi? Yani benimle ders çalışır mısın Eymoş? Ne yapıyorsun ya?
Aa, ne yapıyorsunuz siz orada?
Ne yapıyorsunuz ya?
Oha!
Oh mis gibiymiş ya.
Kantine gidip içecek almışlar.
Kantinden aldım.
Aa, Lia benim param yok.
Baba çok iyiydi.
Olsun, bir şey olmaz. Ders çalışacaktık. Söz vermiştin.
Canımı çektirdiniz. O içeceklerden canımı çektirdiniz. Niye gözümün önünde içiyorsunuz? Benim onları alacak param yok.
Nasıl yok ya? Ben sana para vermiyor mu? Gidip al bir şekilde.
Ya sen çok konuşmasana. Para biriktiriyorum ben. İlaçlar için para biriktiriyorum.
Ha, aynen aynen.
Ya of ya, bana inanmıyorlar. Lia görüyor musun? Bana inanmıyorlar. Bu arada yeni kıyafetin çok iyiymiş.
Ha, gerçekten mi hoşuna gitti mi? Tokalarım nasıl bak?
<laughs> Evet hepsi çok güzel. Çok yakışmış sana.
Peki ne zaman ders çalışacağız?
Evet tamam. Hemen hemen ders çalışmaya gidelim. Gel bakalım diye şöyle boş sınıfa geçelim ve ders çalışalım. Sen şimdi otur buraya. Ben sana öğreteceğim, tamam mı? Sen bana soru sor.
Tamam.
Mesela üçgenin iç açılarının toplamı kaçtır?
180'dir Lia'cığım.
Aa, evet. Peki karenin bir köşesinin açısı kaç derecedir?
Aa, bak Lia, bak Lia benimle dalga geçiyorlar. Ya biz burada ders yapıyoruz, ders yapıyoruz. Gidin, gidin şuradan ya. Ya Lia sürekli benimle dalga geçiyor bunlar ya.
Boş versen onları hadi. Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara Lia'cığım, Ankara.
Aa, iyiymiş. Peki kaç tane denizimiz vardır?
Aa, bir dakika Lia, saymam lazım. 1, 2, 3, 3, 3 deniz.
Nasıl bunu bilemezsin? Üç tane yok ki.
<laughs> Ya bir dakika, aklımdakileri söylüyorum sana. Marmara Denizi, ondan sonra Karadeniz, Ege Denizi, Akdeniz. 4'müş.
Bak biliyorsan yanlış söyledin.
Evet 4'tü ama seni test etmek istemiştim.
Tamam. Bilmediğim bir şey sorayım o zaman.
Tamam, sor bakayım.
Dünyada toplam kaç tane ülke vardır? Baba ya.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Den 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 den
Ya burada biz ders
Çal
den den den
çalışıyoruz.
baba çal.
den.
Gidin şuradan. Ya Lia şunlara bir şey söyle ya.
Ya baba ders çalışıyorum diyorum sana ya. Bölmesene, bölme.
Ya kızım sen niye inekle ders çalışıyorsun? Eymoş'la çalışsana.
Ne?
Emoş da bir şey bilmiyor ki ama en zeki Moni olduğu için en inek o yani. Gerçekten inek olmak kötü bir şey
Ne?
Ya inek
değil ki.
Ah Lia da inek dedi.
demeseydin iyiydi ya. Ya of ya.
Eymoş gördün mü?
Ya yürüyün gidin ya. Hepiniz bana inek diyorsunuz ya.
Bir dakika. Bir dakika.
Hepiniz bana inek diyorsunuz.
Moni dur gitme bir şey söyleyeceğim.
Ya Lia bana niye inek dedin?
İnek olmak kötü bir şey değil ki.
Ya ama inek demesen iyiydi. Çalışkan deseydin. Öyle daha havalıydı. Daha havalıydı.
Ya tamam çalışkan olsun. Hadi gel sana kahve ısmarlayayım.
Aa, kahve mi, ciddi mi?
Evet.
Ha tamam o zaman hadi kafeye gidelim. Kafeye gidelim.
Hadi gel.
Aa Moni bak burada otlar var, ister misin?
Ya yürü git ya, istemiyorum ot mot. Ya Lia şunları var ya postalayacağım, kargolayacağım, bunları Amazon ormanlarına göndereceğim.
Gel gel hadi. Kafe burada.
İyi tamam o zaman şöyle geçelim, olur mu?
Sen geç bakalım ben kahveleri alıp geliyorum ya.
Ya dur ben de geleyim. Aa, bu kim ya?
Buraya yeni geldim. Benim ismim Donnie.
Doni mi? Doni kim ya? Ben hiç öyle birini tanımıyordum. Burada başka biri vardı. Burada Mustafa abi vardı.
Onu gönderdiler. Yerine ben geldim.
Of ya, yerine bu geldi ya. Peki o zaman Lia sen ne istiyorsan ben de ondan istiyorum.
Tamam sen geç otur getiriyorum.
Şuradaki kurabiye çok tatlı gözüküyor Lia. Of ya tamam neyse boş ver.
İki tane white chocolate mocha alalım. Büyük boy iki tane de cookie.
Evet.
Tamamdır efendim. Siz yerinize oturun, ben hemen getiriyorum.
Tamam hadi gel Moni oturalım.
Oturalım Lia, oturalım. Of ya. Lia bu aralar çok zor durumdayım biliyor musun?
Ne oldu ki?
Sınava çalışmam gerekiyor. Ödevlerimin hepsini tam puanında yapmam gerekiyor. Ve bir arada anneme bakmam gerekiyor.
Aa, bu kim ya? Ya bu kim? Fare getirdi kahvemi.
Restoranda fare çalışıyor, inanamıyorum, rezillik.
Lia yürü ya, yürü sınıfa gidelim ya, istemiyorum.
Hayır efendim, o çok akıllı bir fare, öyle demeyin ya.
Ya sus be, sus be.
Ya fare mi olur ya restoranda ya? Zaten öğle teneffüsü de bitmişti ya.
Of ya, ne yaptın caz günü ya, ne yaptın, kaçırdın ya.
Ya beleş beleş kahve içecektim, ona bile izin vermediler ya. Benim bu bahtım ne ya?
Boş ver ya.
Neyse Lia hazır mısın? Birazdan tahtada sözlü olacak. Bak dediklerimi unutmadın değil mi?
Yok yok, unutmadım, hepsi aklımda.
İyi tamam, hadi gidelim çabuk çabuk sınıfa gidelim çabuk.
Evet çocuklar, sınav için herkes hazır mı bakalım?
Hazırız öğretmenim, hazırız.
Hazırız.
Tamam, herkes sırayla gelsin. İlk Eymoş geliyor.
Hadi Eymoş, yapabilirsin oğlum.
Hadi Eymoş,
Hadi
Hadi hadi.
Eymoş yap hadi.
hadi hadi hadi.
Hadi yapabilirsin.
Yapacağım.
Ha, bir dakika, ben yapmanı istemezdim normalde beni zorbaladığın için ama istiyorum.
Ben sussana.
Herkesin iyiliğini isterim. Bak hala. Ya of tamam öğretmenim.
Mı.
Ya susun ya, susun ya, dalga geçmeyin benimle.
Hadi sorun hocam, ne soruyorsunuz bana?
Sana çocukların çok çabuk bileceği bir soru soracağım. 1 çarpı 0.
Hocam 1 çarpı 0 10 eder. Yan yana koyunca 10 ediyor ya.
Ya of ya Eymoş tam bir enayisin.
Ne diyor ya? Ne diyor ya?
Valla ne diyorsun, ne diyorsun, yanlış o.
Helal Eymoş, doğru bildin. Yaşasın.
Eymoş sen birazcık ders mi çalışsan çocuğum, git otur ya, çık sınıftan git ya.
<laughs> Eymoş öyle kovulursun.
Hocam ne diyorsunuz ya hocam, size gününüzü göstereceğim hocam ya.
Hadi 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 yürü yürü, kapıyı da kapat. Aa, görürsün Eymoş, benimle öyle dalga geçersen öyle sıfırı çekersin.
Sussana. Sussana Moni.
Ya ne ya, benimle dalga geçiyordu.
Çok konuşmayın bakalım, sıra babada.
Hadi hadi hadi.
Tamam öğretmenim, geliyorum. Sorun bakalım.
Hadi baba yapabilirsin.
Soruyorum o zaman. Sana sorum 1 milyon eksi 1.
Evet. <laughs>
1 milyon eksi 1 mi?
Evet, beğenemedin mi? Hadi cevapla.
Bil hadi bil hadi bil, çok basit bu, çok basit.
Ben bunun cevabını bilmem ama çok iyi gitar çalarım.
Ya hala gitar diyor ya, müzik dersine gitsen.
Hop, hadi müzik sınıfına gidiyorsun. Hadi yallah bakalım, hadi sınavdan
<laughs> Sen de sıfır aldın.
Ya of ya of
0 aldın.
Sıfır sıfır.
ya, gidiyorum be.
Lia Lia hazır mısın?
Çok heyecanlandım Moni. Sence bilecek miyim?
Bileceksin Lia'cığım, ben sana güveniyorum. Hadi bakalım.
Evet Lia, hazır mısın? Soruyorum.
Sorun öğretmenim.
16'nın karekökü nedir?
16'nın karekökü 4'tür öğretmenim, 4.
Oo, tebrik ederim.
4 4 4.
Aa, bildim Moni, bildim.
Evet evet, sıra bende. Lia hazır mısın? Ben şimdi bileceğim.
Hadi Moni yapabilirsin.
Hadi öğretmenim söyleyin, gönderin soruyu.
Gönderiyorum, hazır mısın?
Evet evet hazırım hazırım.
Kaç derece açıya dik açı denir?
Kaç derece açı dik açı denir? Doğru cevabı söylüyorum Lia, hazır mısın? 90.
Aman Allah'ım, sen nesin böyle?
Tebrik ederim Moni, tebrik ederim. İşte yapabileceğini biliyordum.
Evet evet. Teşekkür ederim, bana Moni Arşimet derler.
Ya, doğru derler.
Evet, gerçekten de adını altın harflerle yazdıracağım bu okula.
Ben teşekkür ederim öğretmenim, teşekkür ederim. Yaşasın, sınavdan 100 aldım Lia, 100 aldım, 100 aldım, 100 aldım.
Oley.
Yaptık yaptık. Yaptık yaptık yaptık.
Beni bu sınıftan kovan o hoca nerede bakayım?
Aa, oha!
Çabuk çık ortaya.
<laughs> Oha, bazuka getirmiş.
Ya baba ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Kaldır şunu.
Ha, ne yapıyor?
Hadi baba.
Beni kimse kovamaz ulan.
Hayır hayır, yapmayın yapmayın yapmayın, sınıfı patlattınız lan, nereye düştüm ben?
Yürü git lan.
Lia iyi misin Lia?
Moni neredesin? Dışarı çıktım ben.
Aa, geliyorum lan sınıfa ne
Gel buraya öğretmen senin, gel
İnekler aşağı
yaptınız?
buraya.
Ya baba.
düştük.
Allah! Lia Lia her yeri patlattı manyaklar ya.
Elime gelene bak Moni, gel kaçalım buradan.
Oha şuna bak, sınıf havaya uçmuş.
Ya gidelim boşver, bunlar kafayı yemiş.
İnek Moni gel buraya, senin arabanı
Aa, arabamı kurtarmam lazım.
Gelin
Bu
patlatacağım.
buraya.
arabanın taksiti bitmedi.
Gel buraya.
Allah, arabamı patlattılar Lia. Geliyorum, bekle beni.
Beni kimse kovamaz sınıftan.
Aa, hayır hayır
Hadi görüşürüz.
Hadi bakayım.
hayır hayır. Lia Lia gel yanıma, gel çabuk.
Moni gel, arabanı kurtardım.
Teci, o ne yapıyorsun?
Gel.
Üstüme ne sürüyorsun?
Ya heyecanlandım bilemedim, iyi misin?
Ha, Lia çok teşekkür ederim arabamı kurtardığın için. Aa, çok sağ ol. Lia seni evime davet edebilir miyim?
Şey olmamış.
Sana bir kahve mavi ısmarlasam arabamı kurtarma karşılığında.
Aa, tamam olur.
Hadi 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 gidelim, sana çok güzel bir kahve yapayım ve annemle tanıştırayım seni.
Olur hadi gidelim. Ne taraftan gidiliyor?
Atla bakalım arkama, hadi gidelim. Evet Lia, burası benim evim, nasıl ama?
Vay be, bana çok yakın oturuyormuşsun.
<laughs> Evet hadi gel gidelim, şimdi kapıyı çalacağım ve annem açacak kapıyı. Anne biz geldik, biz.
Oh yavrum hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hoş bulduk anneciğim, bu arkadaşım Lia.
Merhaba ben Lia, Moni'nin okuldan arkadaşıyım. Oo kızım ne kadar güzelmişsin. Moni senin gibi bir arkadaşı olduğu için çok şanslı.
Evet evet çok şanslıyım. Anneciğim iyi misin? Öksürüğün devam ediyor mu?
Yavrum birazcık ciğerlerim kötü ama yani dünden daha iyiyim.
Aa, Lia annem birazcık hasta demiştim sana.
Neyi var? Anladım. Neyiniz var hanımefendi? Hasta oldum kızım, bilmiyorum. Geçer dediler, ilaç aldık ama paramız yetmedi.
Evet evet doktora götürecek param da yok Lia.
Ya nasıl paranız yok ya? Neyse Moni bunu hallederiz. Aa, ne oluyor be?
Aa, bir dakika. Aa, siz ne işiniz var burada?
Hey, al bakalım Moni.
Ya benimle dalga geçiyorlar ya. Of ya.
Ya çıkar şu ineği dışarıya.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz ya? Kaldırın şunları.
Hadi baba kaç.
Ya Lia gel gel.
Hadi kaçaymış.
Gel içeriye gel.
Neyse bir şey olmaz. Kesip yeriz. Et olur.
Evet anneciğim sen şöyle koltuğa geç, ben sana şimdi su getiriyorum. Sen bu suyunu iç, biz de birazcık ders çalışacağız, kahve içeceğiz.
Tamam yavrum, ders çalışın aman derslerinizi aksatmayın.
Al bakalım anneciğim, hadi Lia gel şöyle oturalım. Burası benim o odam işte, derslerimi burada çalışıyorum.
Aa, ne kadar güzel bilgisayarım var. Gel oturalım ders çalışalım.
Evet Lia, amacım burada bütün dersleri öğrenip sonra doktor olup annemi iyileştirmek. Çünkü hiç paramız yok, doktorların maaşı iyiymiş.
Vay be, demek ki sen o yüzden doktor olmak istiyormuşsun.
Evet ne yazık ki o yüzden annem çok hasta.
Moni bir şey söyleyeceğim ama annen duymasın. Yukarı çıkalım mı?
Tamam olur Lia, ne diyeceksin ki?
Gel gel biraz yukarı gel bakalım.
Yanlış anlamazsan bende birazcık para var, biriktirmiştim. Yani bunları almak istersen anneni doktora götürebilirsin.
Lia bir şey söyleyeceğim ya. Ben bunu kabul edemem. Bu çok para.
Ama bir şey olmaz ki, bende daha ondan bir tane daha var. Para biriktirdim ben. 5 yıldır para biriktiririm.
Aa, tamam Lia ya ama bu çok kötü bir şey. Ama bunu ben borç olarak kabul edebilirim. Sonra sana ödeyeceğim, tamam mı?
Tamam tamam ya, tamam öyle olsun.
Tamam, teşekkür ederim. Aa, anne, anne ne oluyor?
Yavrum.
Ne oldu?
Ne oluyor Moni?
Ne oldu?
Yavrum hiç iyi değilim. Çok fenalaştım.
Tamam, ambulans çağır Lia, ambulans çağır çabuk.
Aa, bir dakika bir dakika hallediyorum.
Çabuk çabuk anne, merak etme, seni hastaneye götüreceğiz.
Alo alo.
Çabuk çağır.
Mavi ev ambulans acil.
Lia sayende annem çok iyi oldu. Çok iyi. Baksana sayende onu hastaneye getirdik. İlaç bağladık böyle çok iyileşiyor çok.
Ne demek ne demek, herkes kim olsa aynı şey yapardı. Hanımefendi iyi misiniz? Kızım senden Allah razı olsun, çok iyiyim.
Evet evet anneciğim, Lia olmasaydı bunların hiçbiri olmazdı. Baksana çok güzel bir hastane odasındayız ve her şeyimizle ilgileniyorlar. Annem de iyileşecek artık. Çok teşekkür ederim Lia. Her şey senin sayende.
Evet iyileşecek, merak etmeyin, her şey çok güzel olacak.
Evet, her şey çok güzel olacak.
Bir bakalım hastamız nasılmış bugün.
Aa, doktor bey annem iyi mi?
Kontrol ediyorum. O durumu çok iyi gerçekten.
Ah, evet evet anne durumu çok iyi.
Oley.
Oley oley. Doktor bey eve gidebilir miyiz?
Oley.
Eve yarın gidebilirsiniz. Bugün dinlenmesi lazım.
Tamamdır tamamdır doktor bey. Çok teşekkür ederim. Annem iyi olsun da yeter. Çok sağ olun. Elinize kolunuza sağlık.
Çok çok iyi. Siz hiç merak etmeyin.
Tamam, görüşürüz doktor bey. Gördün mü Lia? Doktor da çok iyisin dedi. Anne duydun mu? Doktor da muhteşemsin dedi. Çok iyisin.
Hepsi sizin sayenizde yavrum. Çok teşekkür ederim. Beni kurtardınız.
Ya Lia çok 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 teşekkür ederim. Sana borcumu nasıl ödeyeceğim hiç bilmiyorum.
Borcunu ödemene gerek yok hanımefendi. Çok iyi bir evlat yetiştirmişsiniz. Evet, benim çocuğum çok iyidir, çok iyidir. İyi ki arkadaş olmuşsunuz.
<laughs> Evet evet Lia ile iyi ki de tanışmışım.
Lia kızım bir gelsene.
Ah.
Tak tak tak.
Kızım bir gel bir gel bir gel.
Sizin ne işiniz var burada?
Baba.
Ya Moni biz senden özür dilemeye geldik. Değil mi Eymoş?
Evet annenin hasta olduğunu bilmiyorduk.
Ya niye bana inanmadınız? O kadar dedim ya size, dedim.
Çok özür dileriz Moni ya. Eymoş sen de dile.
Özür dilerim, şaka yapıyorsun sanmıştık.
Ya neyse ya, bir şey olmaz çocuklar. Ben zaten size çok küsmemiştim ya. Olsun olsun, doğruyu buldunuz sonunda.
Ha, bu arada bir haberim de var sana.
Ne haberi?
Öğretmen dedi ki doktorluk sınavını kazanmışsın, artık bu hastanede doktorsun.
Kazandım mı?
Vay!
Oley! Lia doktor oldum artık.
Vay! Oley!
Doktor doktor yaşasın.
Vay be.
Sonunda sınavı kazandım.
Sonunda sonunda. Artık istediğim kadar hasta olurum Moni, bakarsın bana.
<laughs> Bakarım Liyacım, bakarım.
<laughs>
Anne duydun mu, sınavı kazanmışım, artık doktorum.
Aferin benim yavrum. Yapabileceğini biliyordum.
Oley yaşasın. Sonunda bütün dersleri çalıştım ve karşılığını aldım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda ve solda bir sürü video var. Onları da tıklayıp sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın.
Abone olan herkese kocaman öpücükler.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay
Bye
Görüşürüz.
bay.
Bay bay.
bye.